Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ve birkaç gün benimle birlikte geleceksiniz. Şimdi annem ve babamla birlikte İstanbul'da gezmediğimiz noktalardan birisi olan Molla Zeyrek Camii ve çevresini gezmeye geldik. Uzun zamandır buraya gelmek istiyordum fakat bir türlü fırsat olmamıştı. Hep böyle yakın ve gezdiğiniz noktalara en geç gittiğiniz yerler olur ya. Oralardan bir tanesi. Gerçekten tarihi konusunda ve yapısı olarak beni çok etkileyen yerlerden bir tanesindeyiz. Ama <laughs> içini hala gezemedik. Hadi birlikte bakalım neler varmış. Tamam, kanatacaksın elimi.
Ben bir sevdiğim öğrene atlayayım.
Ama öncesinde biraz geriye gidelim ve birkaç yere uğrayalım. İlk durağımız olan Vezneciler Şehzade Camii'ne bakalım. İstanbul'da en sevdiğim camilerden biri olan Şehzade Camii, Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a Şehzade Mehmet için yaptırılmış. İçi gerçekten çok huzur verici. Özellikle camların kenarında oturup dua etmek veya sadece düşünmek bile çok rahatlatıcı. Ortamda çok farklı bir huzur var. Arka tarafında kocaman bir bahçesi de var. Şimdilik o kısmı göstermedim. Ama orası da içerisi kadar huzur verici. Çıktıktan sonra türbe bölümünü de ziyaret edebilirsiniz. Şehzade Mehmet Türbesi'nin şöyle bir özelliği var. Şurada bir tane ters duran taht var. Tam Şehzade Mehmet'in türbesinin üstünde. Bu da Kanuni Sultan Süleyman onun tahta geçmesini istemiş. Ama erken yaşta vefat ettiği için böyle bir şey yapmışlar. Ama çinileri muazzam. Yani o kadar güzel renkler ki. Bakın özellikle yeşil tonlarında kullanmışlar. Mavi ve yeşil. Bakın bu abbara. Mardin'de bolca gördüğümüz abbaralardan. Hayır, abbara değil. Abbaranın üstünde ev oluyordu. Bunda yok. Ama neyse, ona benzeyen bir şey. Bakın şimdi burası Fatih Kadınlar Pazarı diye geçen bir bölge. Buraya her gelmemde kendimi Hindistan'da gibi hissediyorum. Çünkü kasapların ve sakatatçıların olduğu bir bölge. Bakın şimdi. Bakın. Böyle işte.
Seviyorum ama burayı gezmeyi. Bu bölgeye geldiğimde illa uğruyoruz <laughs> buraya. Çok ilginç. Hiç beklemediğim bir giriş kısmı. Molla Zeyrek Camii'nin içerisindeyiz. Çok fazla kilise yapısına benzer bir yapısı var. Yani zaten kiliseden döndürülme ama böyle içeri girer girmez sanki kiliseye girmişsiniz gibi bir his var. Bir de mihrap kısmındaki bu kenarlardaki aydınlatmalar gerçek mum. Çok güzel, mükemmel. Şunun estetikliğine bakar mısınız? O kadar iyi ki. Ve şöyle bir şey var. Burası kilise zamanında yer döşemelerini korumuşlar ve şöyle hemen gösteriyorum. Bakın, buraya cam bir bölme yapmışlar. Altı görünebiliyor. Bu halıların altında tamamının altı bu şekilde. Kilise döneminden kalma yansıma çok fazla var ama kilise döneminden kalma yer döşemelerini bu şekilde korumuşlar. Bence çok güzel olmuş. Şöyle genel bir görünümünü gösterirsem bu şekilde. Bu bölümde şöyle merdivenler var. Hemen tabii ne olduğuna bakmamız lazım. Baba halkıma seslenmek için üst kata çıktım, el salla. <laughs> Çok güzel. Ama bir cami samimiyeti, bir cami sıcaklığı yok. Kesinlikle yok yani. Çok severim. Mimari açıdan çok güzel. Bizans'tan kalma bu yapıları da çok güzel. Ama ya biraz önce girdiğimiz Şehzade Camii'nin o verdiği huzuru veremiyor bu tarz yerler bence.
Bakın, aydınlanma yaşayan bir kedi. Şimdi Molla Zeyrek Camii'nin karşısındaki Fatih Belediyesi'ne ait Zeyrekhane Kafe'ye geldik. Zeyrekhane, değil mi? Zeyrekhane Kafe. Zeyrekhane Kafe'ye geldik. Bizimkinleri ikna edemiyorum. Normalde dünya mutfağı yemeğe bayılırlar. Bugün asla kabul etmiyorlar. Yani düzgün yemek yiyelim <laughs> diyerekten bir türlü kabul ettiremedim. Şimdi ön bir atıştırma yapıp sonrasında nereye gideceğimize karar vereceğiz. Çok güzel manzarası olan ve belediyeye ait olan bir kafe. Hem çok sakin. Bugün daha öncesinde geldiğimde çok kalabalıktı. Bugün çok sakin. Güneş var ama soğuk hava. Güzel tost ve çaylarımızı yiyerekten güzel manzaranın keyfini çıkartacağız. Sonrasında bakalım nerelere gideceğiz. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Birincisi, hava çok soğudu çıktığımızdan beri. İkincisi, birer tane tost yememize rağmen hala açız ve ne yiyeceğimize karar veremedik. Üçüncüsü, 26 yaşındayım ve 26 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık 10 yıldır falan da planlı bir şekilde geziyorum ama hala İstanbul'da gezmediğim, görmediğim o kadar çok sokak, o kadar çok yer var ki her seferinde şaşırıyorum. Bugün Eminönü'nün bu tarafı ne taraf oluyor baba?
İMÇ.
İMÇ değil bu taraf.
Değil mi?
Ya Balat tarafına doğru giderken ki bir sokaktan geçtik mesela. Çok ilginçti. Hani böyle değişik bir sokak. Yani İstanbul'da görmeye alışık olmadığım sokaklardan bir tanesiydi. Şaşırıyorum. Bedava yemeği duyunca canım kardeşim de hemen ekstra yakışıklı kardeşim. Şu yakışıklılığa bakar mısın? Bugünü burada bitirelim. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir de şurada ay görünüyor bakın. O kadar güzel ki. Keşke kamerayla da çekilebilse. Ama benimkiyle çekilemiyor. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir gündü. Sonraki günlerde görüşürüz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Peronlarda bulunan sarı çizgiyi geçmeyiniz ve her ne sebeple olursa olsun ray altına inmeyiniz. Attention please.
Şimdi yemeği duyunca ekstra yakışıklı kardeşim de geldi. Sırf yemek yemek için.
Evet.
Bakar yatağa düz, yatağa düz, yatağa düz.